Merhaba değerli takipçilerim. Bugün sizlere karnabahar kızartmasının tarifini vereceğim. Oldukça hafif ve lezzetli olan bu tarifimi umarım beğenirsiniz. Ve sürekli yaptığım bir tarif. Size de tavsiye ederim bu şekilde yapmanızı. Ben bu tarifte 2 tane karnabahar kullandım. En küçüklerinden, şöyle avuç içi kadar olanlarından. Öncelikle karnabaharlarımızın yaprak kısımlarını temizleyelim. Sonra çiçeklere bölüyoruz. Kaynatırken hem kolay haşlanabilmesi için hem de tabii haşlandıktan sonra ayırt etmek zor olacağı için en güzeli haşlamadan önce karnabaharlarımızı bu şekilde parçaladık ve kaynama suyuna atacağım yarım limon suyumuz vardı. Pardon, bir limon suyumuz vardı. Onu da güzelce suyunu sıktım. Onu da hazırladım ve suyum bu arada kaynamaya başladı. Gördüğünüz gibi 2 tatlı kaşığı tuz atıyorum ve limon suyunu ilave ediyorum. Hem kokusu çıkmayacak hem de karnabaharlarımız bu şekilde beyaz kalacak. Eğer bu şekilde haşlarsanız iyi netice sonuç alırsınız. Hem beyaz hem de kokusuz bir karnabahar haşlamış olursunuz değerli arkadaşlar. Yaklaşık bir 20 dakika kadar haşladım. İstediğim kıvama gelmesi için bayağı bir yumuşaması gerekiyor ki hem lezzetli olsun, yumuşasın ve o sertliği hissetmiyoruz. Yediğimiz zaman şöyle yumuşacık bir karnabahar yemek istiyoruz. O yüzden haşlanmasına da çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çok iyi haşlanması gerekiyor. Hala sert. Elimle kontrol ediyorum ara ara. İstediğim kıvama geldikten sonra hemen soğuk suyun altına karnabaharlarımı koyuyorum ve yıkıyorum. Bu karnabaharlarımızı daha böyle canlandıracak, hem pişecek hem de canlı tutacak. Sonra bir kasenin içerisine bir su bardağı un koydum. Bir çay kaşığı tuz attıktan sonra karıştırdım. Ayrı bir kasenin içerisine 3 tane yumurta kırdım. Eğer karnabaharınız büyükse yumurtaları yine ben size tavsiyem bittikçe kırmanızdır. Hani yumurtalarınız da zayi olmasın. Bittikçe kırar çırparsanız daha iyi olur. Hem yumurtalarınız çöpe gitmemiş olur. Tavamın içerisine sıvı yağımı aldıktan sonra sıvı yağım kızarken bu arada ne yapıyorum? Karnabaharlarımı önce una, sonra çırptığım yumurtanın içerisine koyarak şöyle güzelce karıştırıyorum. Tamamen una bulanması gerekiyor bu arada karnabaharlarımız. Una bulanan karnabaharlarımızın da tamamen yumurtaya her tarafının bulaşması gerekiyor, sürülmesi gerekiyor. Şimdi kızan yağımın içerisine şekilde gördüğüm gibi kenarından hemen çatalımla bırakıyorum karnabaharlarımı.
Sarımsaklı yoğurtla servis yapabilirsiniz. Sarımsaklı yoğurt bu tarife çok yakışıyor. 2 diş sarımsak, 1 su bardağı yoğurdun içerisine, tabi sarımsaklarımızı önce güzelce ezdikten sonra 1 çay kaşığı tuzla karıştıralım yoğurdumuzu. Ve soğuk olarak veya ılık olarak servis yaparsanız daha iyi olur. Soğuk olarak değil de ılık servis yapmanızı tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi karnabaharlarımızı içerisine koyduk. Hemen böyle kızarmaya başladıkça da alt üst ederek, çevirerek altın rengini alana kadar kızartmamız gerekiyor karnabaharlarımızı. Garnitür olarak da yemek tabaklarınızda, servis tabaklarınızda sunabilirsiniz. Kızaran karnabaharlarımızı havlu kağıt serdiğimiz, önce tabii ki bir tabağın içerisine alıyoruz ki fazla yağını çeksin. Çok da böyle hani yağlı istemiyoruz. Zaten çok yağ da çekmiyor öyle aman aman hani yağ çekmiyor ama çok da fazla yağlı sevmediğimiz için şöyle havlu, peçete kağıt serdiğimiz veya havlu kağıt serdiğimiz bir tabağımızın içerisine gördüğünüz gibi karnabaharlarımızı kızaranlarını çekiyoruz. Ve karnabaharlarımız dikkat ederseniz daha böyle pofuduk pofuduk oldu. Ve şöyle onu da göstermek istiyorum. Bir fırçayla çatala batırıp karnabaharımızın o kenarındakilerini temizleyebiliriz. O fazla yumurta parçalarını temizledikten sonra servis tabağıma alıyorum ve yoğurtla da gördüğünüz gibi servis yapıyorum. Evet değerli takipçilerim, beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Eğer benim videolarımdan haber almak isterseniz bildirim zilini açmanız, kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olursanız ve yorumlara da fikirlerinizi yazarsanız, yapıp da deneyip de fikirlerinizi yazarsanız çok sevinirim. Başka